Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar 2 gün önce kısa bir film çektim. Kısa bir skeç de diyebiliriz biz ona. Sadece deneme amaçlı çektim. Baktım güzel oldu. Yani güzeldi. Dedim bunu neden YouTube'a atmıyorum? Eğer arkadaşlar videoyu beğenirseniz biraz amatör olmuş olabilir. Biraz kötü olmuş olabilir. Bunu görmemezden gelin lütfen. Yani aklınıza böyle skeçler aklınıza geliyorsa yorumlarda belirtin. Ben de o skeçleri uyarlayayım. Yani çekeyim daha doğrusu. Böyle arkadaşlar. Bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece tek isteğim, yani emek veriyorum ama videolarım fazla izlenmediği için insanın biraz gücüne dokunuyor tabii ki. Sizden tek isteğim videoyu beğenmeyi ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu ilk tiyatro videosu, ilk tiyatro ya da film videosu diyelim ona, her neyse artık. Skeçe geçmeden ya da filme geçmeden önce <laughs> kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi kocaman kocaman seviyorum. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanet. Sizi skeçte bırakıyorum.
Neci abi, Neci abi, Haso'yu dövüyorlar. Ne diyorsun oğlum? Koş Sefa koş. Neci abi buradalar. Hayırdır oğlum, siz kimin kardeşini dövüyorsunuz? Ben dövdüm. Sıkıntı nedir? Oğlum Sedo, lan niye benim kardeşimi dövüyor? Haso gel lan buraya. Geldim abi. Benim bacıma yan gözle bakmış. Doğru mu oğlum bu? Yok abi. Düz baktım. Oğlum. Dalga mı geçiyorsunuz? Yok Sedo, ne dalgası? Dalga dediğin denizde olur. Bak hala dalga geçiyor. Oğlum dövsenize şunları. Sedo dur ya, sakin. Anam. Oradaki ne lan? Kaç oğlum, kaç kaç. Ulan Neco. Ulan Neco bir gün elime düşer. Oğlum ne bakıyorsunuz? Yakalasanıza.
Dur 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 dur, kaçma. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bunları yaptıysanız mutlu kalın. Hoşça kalın.